Beğendin mi?
Çok güzel.
<laughs> Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ne yapıyoruz şimdi Mira, birazcık bahset bakalım. Hemen böyle girdik videoya ama.
Sanat köşemi topla.
Sanat köşesini toplayacağız. Bir göstersene.
Arkadaşlar çok güzel.
Çok tatlı bir göz değil mi o? Bir sürü kap aldım Mira'ya. Bunlara boncuklarını falan koyalım. Çünkü sanat köşesi efendim dağılmış. Ha? Dağılmış.
Her ne, hangi kutuya ne gelecek ben seçeceğim.
Bak şimdi şunlar bölmeli. Aç bak. Kaldır. Ya oraya diyorum ki boncuklarını falan mı koyalım?
Şuraya başka şeyleri, buraya boncuklarımı biraz.
Evet, oraya boncuklar böyle kalplerin falan var ya bak şeyde. Ee, bu üç katlı şeyin içinde.
Ben başladım.
Hadi bakalım. Onları acaba
Bana sonra karar vereceğim. Bunları
ayırarak mı koysak onu bilemedim.
ayırarak.
Bunları da bu şeyin içine koyacağız yine.
Gözler.
Servis sehpasının içine koyalım. Ha, öyle ayıralım mı diyorsun?
Hı.
Oo, bütün hepsini. E ne yapacağız?
Gözler buraya.
Dökelim mi şuraya?
Buraya dökelim.
Dökeyim mi?
Ben
Bir sürü gözümüz var. Gözlere bak.
Oo, arasından ne?
Bir şey... Oo, dolu. Hey, bir dolu gözümüz varmış Mira. Bunun içinde burunlar da var yalnız. Burunları da ayırsak mı böyle?
Evet.
Değil mi? Süper olacak. Oho, işimiz uzun. Hayır Junior. Hayır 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 hayır. Hey, saldıracak bize. Sen de yardım et bize.
Ağzı bak. Bunu ağzından al buraya koy.
Vallahi kapar. Aman aman. <laughs> O alır ağzına yer onları.
Bak kaşlar buraya, tamam mı?
Hayır, sanat köşemizi topluyoruz, tamam mı? Sen de yardım et. Gitti. Yardımı duyunca kaçtı. Şimdi sen onları ayır, tamam mı? Ben de...
Yok sen ayır, ben bunları karar vereyim.
Sen şimdi şu şeyi çeker misin? Servis sehpasını. Onun içinde neler var?
Sen onu ayırır mısın?
Ben ayırırım. Ay, benim işim zor. Bunun içinde de baskılar var bak.
Ha, baskıları şuraya koyacağım.
Hı?
Ha, baskıların
Yok, oraya öyle tek tek kaplama bence. Yok. Bunun bir gözünü mü yapsak şey kalıplar? Hı?
yok. Ortası.
Sığmaz ki, bir sürü kalıp var. Bak.
Sar sar. Sar.
Bir de böyle boncuklar var. Bunlar suyla yapışıyordu değil mi?
Evet.
Ya onları da ne yapalım?
Onları şuraya koyalım. Şuraya koyalım.
Aa, bir de bunlar var.
Onları bunları buraya koyalım.
<laughs> Neyi nereye koyacağımızı şaşırdık. Aslında bu kaplar da iyi. Bu kaptan da çıkarmayabiliriz. Bence bu büyük şeyleri burada bırakalım.
Aa.
Ya bu tontişleri burada bırakalım bence, bu tombik tombikleri. Ha?
Yok ya, hayır.
Bunlar da kullanacağız çünkü.
Hayır, bunlar takım olsun. Bunlar takım.
E diz bakalım sığıyor mu o zaman? Ben şu buna kalemleri mi koyacaksın?
Buna kalemleri koyacağım. Keçeli kalem, kurşun kalem, e, kuru kalemler, kurşun kalem, kırmızı kalem, o tarz şeyler.
Sığarsa.
Sığarsa. Hmm.
Sığmadı iki tane.
Sığmadı iki tane. Buraya sığar mı? Bu bunun üstü.
Oldu.
Ama işte öyle yer kaplıyor boşu boşuna.
Evet.
Onun için diyorum yani yerimizi güzel kullanalım lütfen.
Bundan bir kabı koyalım mı?
Ha ya da o pembe kaplara koyalım, evet.
Pomponları, pomponları da buraya koyalım. Bunun hepsini buraya dökelim. Yani pomponları.
Öyle mi yapalım? Bunu da kullanalım ama bu da güzel kap ya.
Aa.
E yine yer kaplıyorsun onlarla. Bence Miracığım o kalıpları buraya koy. Kalıplar burada kalsın hep, bu pomponları al çocuğum. En güzeli o. Çünkü o kalıplar bunun içine sığmıştı. Büyük ya o. Ben yine ayırayım. Bunlar bıyık mıydı?
Bunlar ağız ve bıyık.
Bahar geldi ya biz. Ayıklamalar, temizlikler değil mi? Sizde var mı arkadaşlar böyle bahar temizliği?
Var temizliği.
Heh, onları diyorum işte. Çok küçükleri işte o şeyleri al bence. Bu pembe kapların içine al. Bak daha çok var. Şu siyahları kendime aldım aslında.
Aa,
Ay şu set süper Mira.
o ka- kapta kalsın.
Bu kalsın tabii canım. Bu bunun çantası.
Nerede?
<laughs> Uğur gelmiş suratına.
Nerede?
Bak bak orada solda. Sanat köşesi Uğur'u. Heh, heh, oracıkta.
Nerede?
Şuracıkta. İşte tam şurada. Yok yok boş ver. Sen düzenlemeye geç.
Aa, wow, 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 wow. Şimdi buraya koyalım.
Sığarsa koy. Sığar mı?
Şuş şuş.
Aa, burunları bıyıkların içine attım ya. <laughs> Bıyıklarla burunlar.
Aa, anne. Ö- öğretmenim, Gamze öğretmenim bana e, çok iyi dav- davranışların çok iyi diye bunu vermişti bana.
Oo, eski bir şey o.
He.
Daha neler var o gözlerin içinde.
Aa, bunu.
Evet, bak şu alt katın. Bunu bu arada arkadaşlar, anneler belki merak ederler. Ikea'dan aldım. Bu e, servis arabası aslında Ikea'nın. Onun içine yerleştirdik biz bütün böyle boyalarımızı.
Bunları çıkartıyorum. Bunların içinden kalem falan karıştırıyorum.
Tamam. Ya lütfen kullanmadıklarımızı da atalım mı Miracığım?
Ne buldum?
Kullanılmayan. Ne buldun?
Bunu buldum.
Ha! <laughs> Ege. Ege'nin makyajlı hali.
Bu ne ya, korktum. Abimden korkuyorum.
<laughs> <laughs> Ne yapalım onu? Alalım oradan, ver.
Evet.
Alalım bunu.
Lütfen. Saçma çıkar. Çok güzel olmamış mı?
Aa, bakayım. Çok güzel ayırdım. Güzel olmuş mu? Bak karıştı.
Anne yanlış yapmışsın.
Niye?
Anne yanlış yapmışsın.
Niye yanlış yapayım işte?
Ah, yanlış yapmışsın.
Aman.
Anne.
Renkli değil o ya. Onlar ayrılmaz artık o kadar da.
Renkli göz buraya.
Büyükleri bu tarafa atıyorum. Büyük renkli. Bunlardan buldum. Bunlar ayırdım.
Okey, devam.
Şunu alalım. Bunlar çok diye iki göze ayırdım bunları. Oo, o çok güzel, evet. Ben onu çok seviyorum. Onu da şu şeye,
Üç, üç veya iki yaşında yaptım bunu.
şu köşeye assak mı onu acaba?
Birkaç çizimsiler daha.
Şurada Mira'nın yaptığı tabloları asıyoruz. Oraya asabiliriz Mira. Oraya defterlerini mi koyuyorsun, kağıtları mı?
Böyle kağıtları şuraya koyuyorum.
Ama lütfen kullanmadıklarını atıyorsun.
En altlara koyuyorum.
Evet, kendin yerleştir ki bak nerede ne var bil. Evet, kendi eşyalarınızı kendiniz toplayın çocuklar. Neyin nerede olduğunu bilin. Güzel güzel de kullanın onları sonra. Bak bir sürü renkli kağıdım varmış. Haberin var mıydı? Var mıydı? Süpermiş. Haberi varmış. Koy bakalım boncukları da böyle açalım. Sizi bir görebilir miyim? <laughs> Sanat köşesini toparlayan Mira. Ne oldu annem?
Ne?
Postitleri yapıştırmış suratına.
Evet.
Hı?
Çöp atacağım da.
Evet. Karman çorman olan sanat köşemiz birazdan, umarız birazdan toparlanacak. Bu kalemleri inşallah sığdırırız şeye. Hı?
Hı.
Şu göze.
Nerede inşallah.
<laughs> Ne yapıyorsun diye bakıyorum. Çok işmiş var ay diye bakıyorum yani, bak konuşamadım. Heh, sürecek bu. Bir saat sürer. Söyleyeyim.
Ne?
Bu işler bir saat sürer.
Bu saçma.
<laughs> Bir saat sonra senin bütün suratını postitle kaplı görebiliriz. Miracığım, şu üst kattakileri... <laughs>
Ne dedi?
Ay diline de mi yapıştırdın?
He.
Çıkar dilindekini. Şu üstteki kalemlikleri ver dedim.
Hangi üstteki?
Üstteki bütün kalemlikleri ver. Hepsini bir boşaltalım. Huu, onlar da dolu.
Anne şurayı ben yaparım.
Ama sığacak mı işte o kalemler oraya? Boylarını bir ölç bakalım. Sığmaz, bazıları sığmaz. Uzun gibi geliyor bana. Kuru kalemle onlar sığar da yani uzunluğu ölç.
Ama kuru kalemler falan diye ayıracağım mı? Ya da bir şey diyeceğim. Bu şeyler de güzel. Ben bunları seviyorum Mira. Bunlar güzel bir mantık. Yani sürekli elinin altında duruyor ya, alıp kullanabiliyorsun. Böyle gözde olursa görmeyeceksin nerede ne var. Bu gözlere başka bir şey koyalım bence.
Hayır.
Niye?
Nerede ne var biliyorum.
Ama bu görünmesi böyle sanki daha iyi gibi ya. Sen bilirsin, bilmiyorum. Değiştiririz sonra yine. Silgilerini de koyabilirsin.
Şu kadar basit. Evet.
Neler buldum neler.
Böyle abuduk subuduk yerde duruyordu.
Pomponlar, kalpler, uğur böcekleri, gözler, çiçekler, yıldızlar.
Ataçlar.
Bak böyle.
Arkadaşlar.
Hı. <laughs>
Şunu yapmışım.
Ay onu çok beğendim. Bakayım.
Yazar Mira Gelgör, resimler Mira Gelgör yazmış.
Süper yapmışsın. Tebrik ederim.
Geleceğin İnsanları adlı kitap.
Geleceğin İnsanları adlı bir kitap mı yazıyordun acaba?
He. Kapağını yaptım, gerisi yok.
<laughs> Vay.
Ha, bak burada da, burada da, burada da var. Burada da yine aynı. Yanında kim var tahmin et.
Kim var? Bakayım. Aa, içi boş ama onun.
Kim bu?
Yüzü boş.
Evet. Tam tamamlayamamışım. Kim?
Kim? Ben.
Aa.
Frida.
Aa.
Yok. Maria Curie.
Ha.
Valla.
Bu Maria Curie, bunu da tam hatırlayamadım.
<laughs> Ama tokasından tanıdım.
Hı.
Bildiğin.
Tokasından mı tanıdın?
<laughs> Evet. Maria Curie hep aynı tokayı takar.
Evet ya. Anne, sana bir görev verdim, hala yapmıyorsun ya.
Oo, boncuklar.
Ben onları yaparım. Şuna kuru kalemle.
Kuru kalem mi koyacağım oraya? Ay çok dağınız. Toparlanır mıyız gerçekten? Heh, ay ay daraldım daraldım.
Bugün biter değil mi?
Biter inşallah.
Biter demiştim.
Daraldım daraldım daraldım.
Anne bak bunu yapıyorduk. Anne şunu yapıyorduk. Kuruması için bunu da üstüne kapatıyoruz.
Hmm. Evet ama onun boncukları buracıkta. Bunu da onun üstüne bir yere koyarız. Bak burada da bir sürü şey koyma yeri var. Bitti mi?
Bitti.
Yorulduk mu? Bakın. Evet bitmiş. Vallahi yerde bir şey yok. Göster bakalım şimdi neler oldu.
Pasteller.
Evet ilk gözemize, gözemize konuşamıyorum bak yorgun. <laughs> İkinci gözemize kalemlerimizi koyduk. Junior arada yemesin diye malzemelerimizi havlıyor hala.
Buraya yine.
Burada da devamı çünkü dedim sana yetmeyecek diye. Ay çok tatlı. Kediş.
Burada gördüğünüz gibi.
Burada ay bunlar çok süper oldu bence. Ha? Bir açsana bak. Bak bakalım. Böyle açınca pıt diye masana alıp hop. Aman tut da dökülmesin. Ay bir biz de görelim ya.
Harika.
Kendi baktı kapattı.
Hmm.
<laughs> Süper. Boncukçu dükkanı gibi oldu.
Hmm. Ne oldu? Ne yaptın? İki dakikada. Buraya da bak, burada bir sürü silgim var. Ödev yaparken silgi bulamıyorum diyorsun ya.
Evet.
Alt katta da yine hobi market, bantlar falan.
Bek bek bek. Aşağı çok zor.
Aşağıya bütün boyaları aşağıya aldım. Çünkü o uzundan fırçaları ve boyaları yiyordu ya Junior. Onları buraya aldım. Tamam mı? Sonra bak, bunu da daha önce ben boyamıştım biliyorsunuz. Buna da uzun fırçaları koydum. Seramik şeyinin, bu dönme tahtasının şeyini koydum.
Tamam.
Üçgenine, tamam. Bu masanın üstü de boş lütfen. Onu sandalyeye koy. O masanın üstü boş kalsın. Lütfen orada çalış artık, tamam mı? Tamam mıyız?
Tamamız.
Güzel oldu. Elimize sağlık. Şimdi sizden bekliyoruz arkadaşlar böyle toplamalar. Odalar toplansın, değil mi? Hobi yerleri toplansın. Bahar geldi şöyle bir. Topladığınız, topladığınız yerlerin de fotoğraflarını gösterin bize, tamam mı?
Bahar temizliği yapalım.
Gönderin. Instagram sayfamızdan göstersinler bize.
Senin içine de bir şey koyabilirim.
Ha, minik oyuncaklar. Ay, daha oyuncaklar var. Ama oyuncaklara sonra, değil mi? Evet, şu oyuncaklara sonra gireceğiz. Hadi bakalım arkadaşlar, bahar temizliği yapmaya. Yeni videolarda görüşmek üzere. Bay bay.
Bye bye.